Evet kardeşler merhabalar. Çok güzel sorular serimize devam ediyoruz. Sıradaki sorumuza bakalım. Bize demiş ki A B C açısı iki tane D A C'ye eşitmiş. D A C. Şuraya arkadaşlar alfa dersem D A C. Şurası ne oluyor arkadaşlar? Alfa yazmış olayım. A B C iki alfaymış. A B C. Şurası neymiş kardeşler? iki alfa. Arkadaşlar diyordum ki ben derslerimde bir açı bir soruda zaten ya da bir üçgende bir açı bir açı eşitse zaten ikizkenarlığı görüyorsunuz. Eğer ki bir açı başka bir açının iki katıysa oralarda bir yerlerde de gizli bir ikizkenar üçgen vardır. Onu siz bulacaksınız. Nasıl bulmaya çalışacaksınız? Hemen işte alfaya iki alfa yazdıysanız herhangi bir tane açıya beta diyeceksiniz. Sonra başka betalar ya da başka alfalar ya da başka alfa artı betalar arayacaksınız. Mesela ben diyorum ki şuraya beta desem. A, B, D üçgenine bakın arkadaşlar. Burası doksan derece olduğu için şu ikisinin toplamı doksan derecedir. Yazıyorum. iki tane alfa artı beta eşittir doksan. Tamam. Şimdi burası da doksan derece ya. Şimdi şu üçgene bakın bakalım. Burası doksan olduğuna göre şu ikisinin toplamı doksan derece olacak. Burası alfa olduğuna göre ve alfa, iki alfa artı beta'nın da toplamının doksan derece olduğunu bildiğim için burası alfa ise diyorum ki kesinlikle burası alfa artı beta olmak zorunda. Çünkü alfa artı beta olursa bu açıyla şu açının toplamı iki alfa artı beta yapar. Yani doksan yapar. Tamam. Bunu yazdıktan sonra sonra A B C üçgenine dikkat edin. Bakın burası da alfa artı beta olmuş. Şurası hepsi de alfa artı beta. Fark ettiniz mi? Yani A B C üçgenin iki tane açısı eşit. O zaman bu ikizkenardır. O zaman kullanmaya çalışıyorum A B C üçgeninde. Bu alfa artı beta'nın karşısında on beş var. O zaman şuradaki alfa artı beta'nın karşısı. O zaman kardeşler şurası da ne diyorsunuz? on beş olmak zorunda. Sonra üç burası olduğu için o zaman kaldı buraya on iki. Tamam. Sonra devam ediyorum. Şuradaki hemen arkadaşlar dik üçgeni gördünüz zaten biliyordunuz. Hemen iki kenar varsa üçüncü kenarı buluyorsunuz. Nasıl? Pisagor'dan ya da özel üçgenlerimiz vardı. üç, dört, beş üçgenin arkadaşlar üç katını alırsanız dokuz, on iki, on beş yok muydu? O zaman burası on beş, burası on iki ise demek ki kardeşim burası neymiş? dokuzmuş. Tamam. Sonra x'i nasıl bulacağım? X ile şuradaki dik üçgende Pisagor'da bulacağım. Hemen doksan karşısında kim var kardeşim? X yazıyorum. X kare eşittir. üçün karesi dokuz artı dokuzun karesi seksen bir. Buradan x kare eşittir kardeşim doksan. Oradan da x eşittir kök doksan geldi. Sonra oradaki doksan diyordu ki ben kaç çarpı kaçım arkadaşlar? dokuz çarpı on diye yazıyorduk. Niye? Çünkü dokuz dışarı tam çıkacak diye. O zaman üç kök on. dokuz üç diye çıkar. on çıkamaz. İçeride kalır. O zaman x eşittir üç kök on oldu. Evet arkadaşlar bu sorumuzun çözümü de böyle. Sonraki sorularda görüşürüz yine. Kendinize iyi bakın.